Bunu görüyoruz. Ben bunu şahsımda yaşıyorum. Çünkü etrafımdaki birçok yargı mensubuyla, hukukçu arkadaşlarımızla oturuyoruz, konuşuyoruz. Şimdi adam kalkıyor, bakın, hırsız başbakan diyor. Şimdi yani bunu sokaktan geçen birisine sorsan nasıl bunu der? Der. Bunu diyen kim? Ana muhalefetin başındaki adam diyor.
Ona tepki gösterenler yargılanıyor.
Evet.
O söze tepki gösterenler yargılanıyor ama.
Yani bunu şimdi yargıda birisine hırsız hakim veya hırsız savcı deseler acaba bu kabul görür mü? Ne diyor? Ağır eleştiriye girer, sen siyasetçisin diyor. Ya dikkat et, hırsız Tayyip desen bunu bir yere uydurursun. Ama hırsız başbakan diyorsun ya. Bu ülkenin başbakanına sen bu şekilde bir yakıştırma yapıyorsun.
Tüzel kişiliği aynı zamanda hedef alıyorsun.
Yani bunun olmadığı bir yapı kesinlikle reforme edilmesi lazım.